İskender sakin ol biraz.
Baba nasıl sakin olayım? Nişantaşımdan adım silindi. Şimdi de her şey siliniyor. Rekorumu başka biri kırıyor. Bütün kabuslarım gerçek oluyor ve tarihten siliniyorum. Nasıl sakin olayım ben ya?
Ya İskender'cim taşı hep birlikte gördük. Tamam senin ismin yoktu. Ama bir başkasının da ismi yoktu değil mi?
Evet biz de gördük.
Şimdi de göreceğiz zaten.
Biliyordum. Hepsi gitmiş. Ben geçmişten silindim. Ve şimdi bugünden de silineceğim. Tamamen yok olacağım.
Sakin ol. Korkma. Her şey düzelecek.
İskender, Vecihi her yerde taşı arıyor. Yarın civar kasabalara da gideceğiz. Taşı bulmamız an meselesi be oğlum.
Yok olmayacaksın İskender.
Sana hiçbir şey olmayacak İskender.
Seni asla bırakmayız.
Korku aklın katilidir. Biz sabredeceğiz ve dua edeceğiz. Yapmamız gereken tek şey bu.
Allah'ım, senden sabır ve dahi cesaret dilemek için dergâhına müracaat ettim. Ki biz ancak sana sığınır, ancak senden yardım dileriz. Beni korktuğum her şeyden emin ve salim kıl. Rabbim, senin kapının sonsuz tecellilerinin gönlüme dolmasına izin ver. Bilirim ki senin kudretin her şeye yeter.